Bismillah, elhamdülillah. Değerli mümin kardeşlerim, gusülle alakalı bazı insanımızın atladığı bir yer var. Öncelikle onunla başlamak istiyorum. Gusül abdesti alırken bazıları direkt banyoya gidip gusül abdestini alıyor. Gusül abdesti alması bu şekilde doğrudur, hani kabul olur daha doğrusu. Ancak ondan sonrası tuvalete gittiğinde idrarını yaptığı zaman idrar kanalında bu sefer meni de kalmış olabiliyor. Ve bundan dolayı idrarını yaptığı zaman meni onunla birlikte gelebilir ve bu şekilde tekrar gusül abdesti alması icap eder. Burada cinsi münasebette bulunduğu eşi de bu şekilde yapması gerekir. Gusül abdestini alırken banyoya girildiğinde normal niyetini içinden getirerek niyet ettim gusül abdestini almaya, cenabetten, cunupluktan kurtulmaya demek lazım. Sonrasında normal banyo nasıl yapılıyorsa bütün vücudun köpüklenerek maddi olarak maddi pislikten temizlenmesi. Sonrasında ağza sünnet olan tabi burası ağız 3 defa su verip gargara yapmak, 3 defa burnuna su çekip mazmasa yapmak, sonra elle temizlemek. Ondan sonra başa 3 defa suyu dökmek, sonra sağ tarafa, sonra sol tarafa döküp bütün vücudun ovulmasıdır. Bütün vücudun yani eskilerin tabiriyle iğne ucu kadar yer kalmaması. Tabi burada da vesvese yapmamak lazım. Burada saçların, bıyık, sakalın güzelce olması lazım iki defa da olsa suyun geçmesi için. Kulak kıvrımları çok önemli. Serçe parmağıyla da kulak içi bir iki defa geçirmesi, şöyle bir çevrilmesi lazım. Burada koltuk altları, göbek çukuru, avret yerleri ve ayakların parmak araları da çok önemli. Oraların da ovulması lazım bir iki defa da olsa suyun geçmesi için. Bu şekilde inşallah guslümüz olur Şafii mezhebine göre. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.